Hiç çekişmamış Şahdana versen onu. Ben de karanfiller sana kuru gel <laughs> <bir> dişlerine sokuyorum. <sana gülüyor> Sahte karlan hep simoki giyip gelmiş. Ben bu bayram değil, seyran değil, enişten benim niye öptü Ama dress code, dress code öyleydi değil mi? Ka kaç kaç kilo alacak var ha? Diyorum ya bana, kod, benim dedim bu da arkadaşım. E işte oturuyoruz daha ne yapalım? Yani biz Oturtturuyoruz sizi. Tamam. <laughs> Dans ettirtmeyeceğiz. Evet Beyrinciğim. Bakın tutuyoruz, Kutluyoruz. Kutluyoruz. 50. Yani, yıl mıydı? Yıl. Yoksa 60. yıl mıydı? Kaçıncı Okul mu? Her Okul 50. 50. Şahdan kaç? Kaç? Kaç?

seni Niye? Sen telefon verdi bir Telefondan yolda verdi Ahahahah Çin çin Anlamadım neyin 30'u 30 Mayıs Çin Çin 30 Mayıs Çin Ya 29'u yaptı Eyvallah anlamadım ama olsun bak Olsun olsun 30'a kaldırdık Sesi dursun bak Sesi dursun Sabah dışına kadar aldım Yeni geldim o zaman böyle karınmasıya soruyor. Bak. Bak. Şadan, bir para çıkarttın <laughs> güldü adam bak, <laughs> adam güldü. Abi şakala bir değil? Şimdi biraz da ben alayım. Tamam <gülüyor> abi. <gülüyor> biraz da ben